izlersiniz arkadaşlar yayınımızı. Son zamanlarda yine bizim çok konuştuğumuz bir hisse var. ASELSAN.
Aselsan'da hazır grafik vardı, ona bakalım. Burada özellikle ben geçen haftada herhalde beğendiğiniz hisselerde Aselsan'ı söyledim diye hatırlıyorum. Burada 33.90 benim için önemliydi. Kırıldıktan sonra ciddi bir hareket başladı. Şimdi geri çekilmeler olursa ki şimdilik herhangi bir emare yok. Burada ilk aşamada bizim iş sürene dikkat edeceğiz. Burası 45. 45 üzerinde kalıyorsa sorun yok. Yukarı yönlü hareketin devamı beklenir diyeceğiz. Sonrasında da bu eski tepe, hep söylediğim nokta benim. Eğer bir düzeltme oluşuyorsa ve eski zirvenin altına gelmiyorsa bu sadece düzeltme olarak algılanır ve yukarı yönlü hareketin güç toplayıp yeniden hareketlenmesi beklenir diye düşünebiliriz. Burada 45, aşağıda da 43, 43-45 bandı destek olduğu sürece yukarı yönlü hareketin desteklenmesi beklenir.
Peki, İndes var.
<coughs>